Merhaba, ben Sena Nur Kayışoğlu, dördüncü sınıf diş hekimliği öğrencisiyim. idex fuarına gelmem benim için çok büyük bir şans. Gerçekten burada yüzlerce, binlerce firma var. Ee, hepsini ayrı bir şekilde deneyimleyebiliyoruz. Malzemelerini öğrenebiliyoruz. Bize açıklıyorlar, anlatıyorlar, çok güzel ilgileniyorlar. İdealdent'te de e, öncelikle Mustafa hocamız bize güzel bir sunum yaptı. Sonrasında lazerle ilgili irigasyonda bize aletleri gösterdi, inceledik, denedik. Böyle fırsatlar sağladığı için teşekkür ediyorum İdealdent'e. Üniversitelerde yeterli eğitim evet alınıyor ama her zaman kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Teknolojiyi yakından takip etmemiz gerekiyor. Günler, aylar, haftalar sürekli teknoloji değişim halinde, e, dijitale diş hekimliği geçiş yapmış durumunda. İleride kliniğimde dijital asistanla çalışmak isterim. E, dijitalleşme laboratuvarlarda zaten olan bir süreç. Şu an kliniğe de dijitalleşme geliyor. E, gerek hasta açısından gerek diş hekimi açısından konforu arttıracak, kolaylık sağlayacak birçok teknolojiye e, bu fuarda ulaşabiliyoruz.